Merhaba değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeşil mercimekten çok farklı ve lezzetli köfteler yapacağız. Bunun için sizleri bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Yeşil mercimek köftemizin yapımına öncelikle 1,5 su bardağı yeşil mercimeğimizi tenceremize alarak başlıyoruz. Ve üzerine 4 su bardağı içme suyu ilave ediyoruz. Ocağımıza aldığımız yeşil mercimeğimizi şöyle tencerenin ağzını kapatarak iyice yumuşayana kadar pişiriyoruz. Mercimeklerimiz orta ateşte ara ara karıştırarak pişti. Şimdi yoğurma kabımıza alıyoruz ve soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Diğer işlemlerimizi soğuduktan sonra yapacağız. Şimdi pişen mercimeklerimizi soğumaya bırakıyoruz. Evet, mercimek harcım haşladığım. Bu şekilde soğuttum arkadaşlar. Şimdi içine 8 ya da 9 yemek kaşığı. Ben 9 yemek kaşığı galeta unu koyuyorum. Yani bu kıvamına göre arttırıp azaltabiliriz. 1 adet küçük küçük doğranmış kuru soğan. Ben rondodan geçirdim. Siz elle doğrayabiliyorsunuz. Elde de doğrayabilirsiniz. 1 adet yumurta. 3-5 dal maydanoz ince kıyılmış. 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Şimdi bu harcımı güzelce yoğuruyorum arkadaşlar. Köfte gibi köfte kıvamında güzelce yoğuruyoruz. Biraz yoğurduktan sonra yarım yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Onunla da yoğuruyoruz. Arkadaşlar galeta unum az geldi. 1 yemek kaşığı daha ilave edeceğim. İçerisine koyduğum salça biber salçasıdır. Bunu da belirteyim. Şimdi tekrar yoğuruyoruz. Mercimek köftemizin harcını yoğurduk arkadaşlar. Toplamda 10 yemek kaşığı galeta unu kullandım. Şimdi ceviz büyüklüğünde şöyle sıkıştırarak elimizde parçalar alıyoruz harcımızdan. Şu şekilde toplar yaparak hazırlıyoruz. Bu şekilde avucumuzda iyice sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Dağılmaması için şöyle yuvarlıyoruz ve koyuyoruz. Çünkü bunlar daha sonra kızarma işleminden geçecek. Tekrar şöyle ceviz büyüklüğünde aldığımız ve iyice sıkıştırdığımız köfte harcımızı bu şekilde yuvarlıyoruz ve kabımıza alıyoruz. Mercimek köftelerim hazır. Bu şekilde yuvarlayarak kabıma aldım. Şimdi sıra kızartmaya geldi arkadaşlar.
Tavama yeterince yağ koydum. Isınmasını bekledim. Şimdi bakalım yağımız ısındıysa köftelerimizi koyabiliriz. Henüz ısınmamış. Evet, şimdi ısındı yağımız. Şöyle köftelerimizi teker teker yağımızın içine koyuyoruz ve kızarmaya bırakıyoruz. Evet, köftelerimiz kızarmaya başladı. Evet, köftelerimiz kızarırken üzerine dökeceğimiz sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Şöyle birkaç diş sarımsağı arzuya göre isteyen azaltıp çoğaltabilir. Şöyle ben 2 diş, birisi büyüktü, sarımsak ilave ediyorum. Sarımsağımı rendeledikten sonra şöyle 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve yoğurtla sarımsağı iyice karıştırıyorum. Evet, hazır. Ben 4 kaşık yoğurt kullandım arkadaşlar. Siz de koyacağınız yoğurt miktarına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde yoğurt sosumuz da hazır. Şimdi köftelerimizin kızarmasını bekleyelim. Köftelerimiz kızardıkça arkalı önlü çeviriyoruz. Her tarafının iyice kızarmasını sağlıyoruz. Güzelce kızartmış olduğumuz köftelerimizi servis kabımıza alıyoruz. Bu şekilde servis kabımıza alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftelerimiz pişti. Şöyle bir tabağa aldım ben, servis tabağına, servis için. Yoğurdumuzu üzerinden gezdiriyoruz, sarımsaklı yoğurdumuzu. Ve bundan sonra da üzerine ayrıca pul biberli sos hazırlayacağım. Şöyle yoğurdumuzu üzerine ekiyoruz.
Üzerine sosu için 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı da sıvı yağ. Sos kabıma alıyorum, ocağımı açıyorum ve erimeye bırakıyorum. Kızmış olan yağımın altını kapatıyorum. Şöyle 1 çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Ve sosumuz hazır. Hazırlamış olduğum sosumu şöyle köftelerin üzerinden güzelce gezdiriyorum. Ve yeşil mercimekle yaptığımız köftelerimiz yemeğe hazır arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abonelik ücretsizdir. Bugünlük videomun sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, afiyetle kalın. Allah'a emanet olun.